Merhaba arkadaşlar, ben Bilgin Elma. Bugün sizlerle çok önemli bir konuyu konuşacağız. Konumuz diyabet. Peki diyabet nedir? Diyabet, yani halk arasındaki adıyla şeker hastalığı, kan şekerinin yükselmesine neden olan bir durumdur. Peki neden mi olur? Bunun için öncelikle size hücreyi ve pankreası tanıtayım. Bu mide, bu pankreas, bu hücre. Yediğimiz besinler mide ve bağırsaklarımızda küçük parçalar halinde sindirilir ve bir kısmı şekere dönüşür. Bu besinler bağırsaklarımızdan emildikten sonra kana karışır. Hücrelerin normal çalışması için enerji olarak şekere ihtiyacı vardır. Peki insülin nedir? İnsülin, pankreas adını verdiğimiz organımızdan salınan bir hormondur. Pankreas, karnımızın içinde, midemizin arkasında bulunan yaprak şeklinde olan bir organdır. Pankreasın sihirli bir görevi vardır. İnsülin dediğimiz hormonu üretir. İnsülin ise hücrelerin kapısını açarak kanımızdaki şekerin hücrelerin içine taşınmasına yardım eder. Kısaca hücrelerimizin kapısı vardır ve içeriye de şeker girmelidir. Kapıyı açan insülini bir anahtar olarak düşünebilirsiniz. İşte bu sayede hem kan şekerimiz normal düzeye gelir hem de hücreler enerji almış olur. Eğer insülin anahtarı üretilemezse veya kilit bozuk olup kapı açılmazsa, yani şeker hücrelerin içine giremezse enerji oluşmaz. Hücreler görevlerini yapamazlar. Kanımızda ise hücrelere giremediği için şeker düzeyi yükselir. İşte bu da diyabet dediğimiz duruma yol açar. Peki diyabet olduğumuzu nasıl anlarız? Eğer çok su içiyorsak, sık sık idrara çıkıyorsak, çok yemek yiyorsak, buna rağmen kilo veriyorsak, bulanık görüyorsak, halsiz ve yorgun hissediyorsak, ağzımız kuruyorsa, bu belirtiler varsa dikkat etmeliyiz. Bu belirtileri fark ederseniz hemen doktorunuza danışmalısınız. Unutmayın, sağlığımız her şeyden önemli. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın. İzlediklerinizi unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.